Rüyada ata binmek kazanç getirecek bir işte yüksek bir mevkiye ulaşılacağına, ilerleyeceğine, bu sayede amaçlarına nail olacağına, sevilerek yapılan bir işin daha iyi bir hale getirileceğine, değil elini harama uzatmak göz ucuyla dahi bakmayacağına, sıkıntılarından ve üzüntülerden kurtularak huzur bulacağına, hedeflerinin başarıya ulaşacağına yorulmaktadır. Rüya alimlerinin yorumlarına göre şansının hep açık olacağına, yaptığı yatırımlardan yana istediği sonuçlara ulaşacağına, vefalı davranışları ile herkesin takdirini kazanacağına, çok büyük sevinçler ve mutluluklar yaşanacağına, sevdiği bir arkadaşla büyük bir iş ortaklığı kuracağına, rahat edilecek ve mutlu olunacak bir döneme girileceğine rivayet etmektedir. Rüyada ata binmek tüm beklentilerinin birer birer gerçekleşeceğine, mutlu günler göreceğine, çok büyük atılımlar için yapılacak çalışmalarda önce kendisinden başlayacağına, güzellikler ve hoşluklarla karşılaşacağına, zenginliği ile göz dolduran ve rahat bir hayata sahip olan biri olacağına, çok sevilen ve sayılan biri haline geleceğine delalet ettiğine inanılır. Rüya tabircilerine göre, borçlarının bitmesiyle çok büyük bir mutluluk duyacağına, yaptığı çalışmalar ile hayırlı işlere imza atacağına, sorunlarını ve sıkıntılarını yakın zaman içinde ortadan kaldıracağına, hürmetinin, saygının ve sevgisinin kusursuz olacağına, hayallerine kavuşacağına, hedeflerine ve amaçlarına ulaşacağına delalettir. Rüyada ata binmek sevdiği kişilerin bir dediğini iki etmeyeceğine, yapılan çalışmalarda birçok kişinin ekmek yemesinin sağlanacağına, mutluluk dolu günler yaşanacağına, yaşanan güzel şeyler sayesinde sevineceğine, yeni projeler için kaynak elde edeceğine, ekmek teknesi olan işinin her zaman çalışır halde olacağına işaret ettiği söylenir. Rüya Yorumları kitabına göre attığı her adımda ve yaptığı her çalışmada daha ileri gideceğine, deyim yerindeyse mutluluktan havalara uçacağına, yeni iş teklifleri alacağına ya da kendisine başarı, mutluluk ve zenginlik getirecek ticaret ortaklıklarına gireceğine, hayırlı kazançlar elde ederek çok mutlu bir hayat süreceğine ve çok büyük zenginliğe kavuşacağına, içinde bulunduğu sorunları çözeceğine, her şeyin yolunda gideceğine rivayet etmektedir.